Evet, gönül dostları, ayağınıza kireçleme var ya, sürtünmeden dolayı, kireçlenmeden dolayı, yağsızlıktan dolayı sürtünmeler devam ediyor. Ayağınızda kireçleme e, ne olacak yani sıvı kaybı dediğimiz nedir? Ne lazım oraya? Demek ki sıvı lazım oraya. Sıvısı bitmiş. Sıvı olması için ne olması lazım? Kuyruk yağı kremi olması lazım. Niye kuyruk yağı kremi? Çünkü İbn Sina dedi ki ameliyat olmadan sürün sarın bekleyin. Sürecek saracak, sürecek saracak. Tedavisi şudur. Bu bir ağrı kesici değil. Vücut ne kadar yağ çekerse sürtünme var ya, sürtünmeyi ortadan kaldırır. Nasıl yapar? İçeriye çekilecek olan yağ sıkışmayı, sürtünmeyi ortadan kaldırır. İnsan vücuduyla entegre olan tek yağlardan bir tanesi kuyruk yağı kremidir. Nereden biliyoruz onu? İbn Sina tıbbın babasıdır. Babası sayılır. Mübarek bir adamdır. E, bütün dünyada mal olmuş sözleri, fiiliyatları ve tedavi metodları var. Onun için kuyruk yağı kremini ameliyat olmadan sürün sarın bekledi diye orijinal ve organik kuyruk yağı kremi lazım olan beni bulsun. Tavsiye ediyorum. Sağ olun, var olun. Şifa Allah'tan.